Göbeklitepe, dinler tarihi ve arkeolojik açıdan pek çok soruya cevap olmuş ancak onlarca soruyu beraberinde getirmiştir. Urfa yakınında deniz seviyesinden sekiz yüz metre yüksek bir platonun üzerindeki Göbeklitepe son yılların en önemli arkeolojik keşiflerinden sayılır. Günümüzden on iki bin yıl önce yerleşik hayatın başlangıcıyla ilgili bildiklerimizi büyük ölçüde değiştiren Göbeklitepe sadece Türkiye'de değil tüm dünyada ilgi odağı haline gelmiştir. Yaklaşık yirmi bin yıl önce Avrupa'nın büyük bir kısmı ve Doğu Anadolu ile Zagros Dağları'nın yüksek kesimleri buzullarla kaplıydı. Bu dönemin sonuna doğru iklim yumuşamaya başladı. Buzullar eriyerek kuzeye çekilirken deniz seviyeleri de yükseldi. Buzul çağının bitmesi ve iklimin müsait olmasıyla yaşam daha sağlıklı bir ortama dönüştü. Verimli alanlar insanların uğrak yeri olmaya başladı. Göbeklitepe ve çevresinde insanların toplanması da buzul çağının sonlanmasına bağlıdır. Onlarca belgesel ve makale Göbeklitepe hakkında yapıldı ve yazıldı. Ben de bu bölümde Göbeklitepe'nin neden önemli olduğu sorusuna cevap vermeye çalışacağım. Öncelikle şunu söylemekte fayda var. Göbeklitepe insanlık tarihini değiştiriyor diye birçok yerde söz olmasına rağmen böyle bir durum yoktur. İnsanlık tarihine yeni bilgiler ekliyor durumu söz konusudur. Göbeklitepe'nin öneminin yapay, gerçek dışı, salt popülist öğelere oturtulması, örneğin orayı bir Vatikan ya da Mekke gibi inanç merkezi olarak tanımlamak gerçeği kesinlikle yansıtmamaktadır. Göbeklitepe her şeyden önce çok iyi korunmuş kalıntıları, ilginç yapı ve seçkin buluntuları ile öne çıkan bir Neolitik arkeolojik sit alanıdır. Son günlerde sanal ortamda giderek artan bir şekilde vurgulandığı gibi Göbeklitepe'nin kutsal kitaplarda tanımlanan yerlerden biri olmadığı, uzaylılar tarafından da yapılmadığını başlangıçta söylemek gerekir. Evet, Göbeklitepe çok önemlidir. Çünkü döneminin inanç dünyasını, düşünsel zenginliğini ve toplumsal düzenini anlamamızı sağlayan şaşırtıcı çeşitlilik ve zenginlikte bulgu ve buluntu vermiştir Göbeklitepe. Göbeklitepe arkeolojik açıdan o dönemin en açık kanıtıdır. Göbeklitepe'nin belki de en önemli özelliği kronoloji ile ilgilidir. Alanın milattan önce onuncu ya da dokuzuncu bin yıla ait olmasıdır. Yani oradaki anıtlar ortalama on iki bin yaşındadır. Bütün dünyada herkes avcı toplayıcı iken, bütünüyle yerleşik hayata geçmemişken, Urfa civarında yaşayan kişilerin böylesine büyük yapıları ve işleri yapması arkeoloji dünyasını ve tüm dünyayı şaşırtmıştır. Peki hep duyarız. Kim bu avcı toplayıcılar? Avcı toplayıcı üretime geçmemiş, doğada avlanıp doğadaki ürünleri toplayan insan topluluklarına denir. Göbekli Tepe'nin önemini daha iyi anlayabilmemiz için çerçevemizi küresel bakış açısıyla genişletmemiz lazım. Bakın bu haritada kırmızı olarak gösterilen yerler besin üretimine geçen bölgelerdir ve onların tarihleridir. Göbeklitepe ne kadar erkense diğer yerler o kadar geçtir. Göbeklitepe Mezopotamya'daki ilk şehirlerden beş bin yıl, milyonlarca turistin ziyaret ettiği İngiltere'deki ünlü Stonehenge'den yedi bin yıl, Mısır piramitlerinden yedi bin beş yüz yıl, Malta adasında bulunan tapınaklardan da altı bin beş yüz yıl daha eskidir. Göbeklitepe bugünkü toplum düzenimizde ne varsa onun köklerini görebildiğimiz bir yer olduğu açıktır. Diğer önemi bu bölgenin dünya üzerindeki ilk inanç merkezi olduğuna inanılmasıdır. Bu durum bilim insanları tarafından tartışılan bir konudur. İlk demek bilim insanları için biraz tehlikelidir. Şu da bir daha doğrudur. Dünyada bulunan şimdilik en erken tapınak. Örneğin Doktor Lee Clare yapının tapınak olarak inşa edildiğini düşünmemektedir. Lee Clare bir yapının tapınak olarak adlandırılabilmesi için tanrılardan ve eğitimli ruhban sınıfından söz edilmesi gerektiğini ifade ediyor. Peki değerli Clare, ben de sana şu soruyu sormak isterim. Bu standartta ve aynı mimari anlayış ile yapılan yuvarlak ve T şeklindeki taşlara hangi irade karar verdi de Göbeklitepe ve çevresinde bu yapılar hasıl oldu? Bulamamak olmadığı anlamına gelmez. Diğer bir önemli yanı arkeolojik açıdan Göbekli Tepe'yi kazanların çok çok şanslı olmasıydı. T şeklindeki blokların hemen hemen hepsini orijinal yerinde dik bir şekilde buldular kazıcılar. Burayı kullananlar şu ana kadar bilinmeyen bir nedenle bu kutsal alanın üstünü suni bir dolgu toprağı ile kapatmışlar. Ve bu kapatma sayesinde orijinal yerinde arkeolojik terminoloji olarak in situ bir şekilde korunmuştur. Bu T şeklindeki bloklar üç ila yedi metre yüksekliğinde tek bir blok halindedir. Bu bloklar insanı temsil etmektedir. Dikili taşların üstteki yatay kısmı başı, dikey kısmı ise gövdeyi yani bir insanı betimliyor. Kulak, göz, burun ya da ağız gibi detaylar olmasa da kollar ve ellerin varlığı bunu kanıtlıyor. Bazı örneklerde de kemer ya da kuşak gibi benzeri betimler var. Bu da yine gövde üzerinde yer alıyor. Taşların yüzeyi genelde hayvan figürleriyle bezenmiş, bazılarında ise geometrik desenler ve insan betimi var. Bir önemli husus da figürlerin ya da oluşturdukları sahnelerin uzun bir geçmişin ürünü olduğunu bilmemizdir. Bu kabartmaların yapanlara da görenlere de anlattığı çok şey olmalı ve bu da ancak ortak ve çok güçlü bir hafızanın varlığıyla açıklanabilir. Dolayısıyla burada gördüğümüz özel yapıların, dikili taşların Ve tüm betimlemelerin dönemin mitolojisi ve varoluş felsefesiyle ilişkisi olduğunu düşünmemiz lazım. T şeklinde blokların üzerinde hayvan betimlemeleri var. Başlangıçta hayvan betimlemelerinin merkezde olduğu bir anlatım diline öne çıkması ise şamanizmi anımsatan bir düşünce yansımasıdır. Dolayısıyla bu dili kullananlar ya da idare edenlerin ruhani iradeyi elinde tutan kişilerin olması kuvvetle muhtemeldir. Benim şahsi düşüncem ise bu kabartmalar muhtemel bir mitolojik öykü içinde barındırıyor ve T biçimli bloklar ise tanrıları temsil ediyor. Göbeklitepe doğanın hakimi olan tanrılar önünde yuvarlak yapıların içinde ya da dışında çeşitli ritüeller gerçekleştirilmiş bir kült alanıdır. Yapı içinde genellikle hayvan kemiklerine rastlanması da burada bir ziyafetin olduğunu düşündürmektedir. Örneğin Göbeklitepe D yapısında bulunmuş, İçinde sivri ok ucu gömülü kalmış yaban öküzünün pazu kemiği buradaki kurban ritüellerine dair bize pek çok bilgi vermektedir. Deneylerle gösterildiği üzere avcı ve av arasındaki maksimum mesafe, o dönem içerisinde söylüyorum, mızrak ya da ok kullanılması fark etmeksizin genellikle on ila kırk metre arasında oluyordu. Göbeklitepe avcısının avından çok uzak durmayışı, attığı okun humerosu yani pazı kemiğini kaplayan kasları boylu boyunca kesip kemiğe saplanacak kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Okun ölümcül olmasa da hayvanın hareketine ket vurduğu, hasar gören kemikte herhangi bir iyileşme izine rastlanmamış ve hayvanın okla vurulmasından kısa süre sonra öldüğü anlaşılıyor. Söz konusu atışın bir ıskalama olduğunu da anlıyoruz. Avcının orta büyük hayvanların avlamak için en etkin yöntem olan akciğerleri ve kalbi hedeflemesi gerekiyordu. Ancak bu pazı kemiğine isabet etmiş. Bu da bunun atışın ıskalama olduğunu bize düşündürüyor. Bu tip hayvan kemiklerinin sıklıkla Göbeklitepe'de yer alması, burada Tanrı'ya kurban ritüelleriyle tanrıların huzurunda ziyafetin gerçekleştirildiğini düşündürmektedir. Bu benim düşüncem olarak şimdilik devam etsin. Arkeoloji bilimi doğası gereği doğru kabul ettiklerimizi değiştirme potansiyeline sahip bir alandır. Yakın zamana kadar bölgede bu döneme tarihlenen toplumları yalnızca Göbeklitepe yerleşimi üzerinde sorguluyorduk. Sanırım kısa bir zaman içerisinde farklı yerleşimlerden gelen çeşitli bulgular konuya ilişkin daha ayrıntılı cevaplar vermemize neden olacak. Göbeklitepe ile komşu birçok arkeolojik alandan aynı tarzda yapıların geldiğini arkeolojik çalışmalarla görmeye başladık. Göbeklitepe'nin bir diğer önemi ise toplumsal açıdan ve devlet tarafından benimsenmiş olmasıdır. Arkeolojinin ülkemizde bir yumuşak güç unsuru gibi değerlendirilmesi için popüler bilgi ile bilimsel bilgiyi bir araya getiren gerçek enformasyonun dünyaya ve ülkemize servis edilmesi gerekir. Arkeolojik bilgiyi doğru bir dil ile toplumda buluşturma konusunda maalesef yetersiz kalıyoruz. Bu alan kalabalıklara ulaşma konusunda elinde sınırsız imkanlar bulunan ve geçmişten reyting elde etmek isteyenler tarafından dolduruluyor. Ne yazık ki yanlış yerleşen bilgiyi değiştirmek de pek mümkün olmuyor. Arkeolojinin esasının kanıtlanabilir bir geçmiş algısını oluşturmak olduğunu unutmamalıyız. Videoların devamı için abone olmanızı istirham ediyor.
Dezenformasyon çağında bilimsel bilgiyle dolu sağlıklı günler diliyorum.